Ben Sahra Sivrikoz, iki bin yirmi L G S'de beş yüz tam puan alan yüz seksen birinciden biriydim. Ve ilk tercihim olan Eskişehir Fatih Fen Lisesi'ne yerleştim. Şu anda da burada onuncu sınıf öğrencisiyim. Burada özellikle son zamanlarda olabildiğince fazla deneme çözdüm. Çünkü denemelerde tüm konular birlikte veriliyor, karışık oluyor ve burada yanlışlarınızı görebiliyorsunuz. Kendimi hangi konuda daha çok eksik hissediyorsam o konunun üzerine gidiyordum. Öğretmenlerimle de onun üzerine çalışıyordum. Bir soru üzerine çok vakit kaybedersem ya da çok kararsız kalırsam, iki şık arasında kalırsam eksik hissettiğimi fark ediyordum. Hiç bitmeyecekmiş gibi hissediyordum. Özellikle sınava daha kısa zaman kaldıkça sanki asla geçmeyecekmiş gibi o zamanlar öyle hissediyordum. Yani o sınava girmeden önce gerçekten çok stresliydim, çok heyecanlıydım. Sonra sınavdan çıktık. Sınavdan sonra da iki hafta boyunca aa, soru çözmem gerekiyor gibi hissediyordum yine. Ama hani hepsi geçiyormuş. Sonra dönüp baktığımda da çok böyle stres olmaması gereken aslında e, çalışırsanız yapabileceğiniz bir şey olduğunu fark ettim. Ben şanslıydım. beşinci sınıfta Ü E P'le tanıştım. Ü E P, Anadolu Üniversitesi'nin Eğitim Fakültesi içinde hizmet veren Üstün Yetenekler Eğitim Programı. Hafta sonları Ü E P'e gitmeye başladım. Ee, Ü E P'ten birçok şey edindim aslında ve bunlardan bence en önemlilerinden biri arkadaşlarımdı. Ee, birçok kişiyle tanıştım. Şu anda da çok birçok arkadaşımla şu an Fatih Fen Lisesi'ndeyiz. Ee, aynı sınıftayız bazılarıyla. İkinci olarak e, orada fizik, kimya, biyoloji, ve matematik ve aynı zamanda kişilik eğitim dersleri alıyorduk. E, bu dersler e, benim ileride hangi alana yönelmek istediğimde e, seçmemde bana çok yardımcı oldular. Aslında önceden de doktor olmayı e, istiyordum ama orada aldığımız dersler, öğretmenlerimin e, söyledikleri, laboratuvarda yaptığımız deneyler e, bu isteğimin pekişmesini sağladı diyebilirim ve daha emin oldum.
Şu anda L G S'ye hazırlanan sekizinci sınıf öğrencilerine e, şunları söyleyebilirim. Bana aslında bunlar çok önceden de söyleniyordu ama ben o zamanlar hiç inanmıyordum. E, bu sınav dünyanın sonu değil. E, sadece bundan sonraki eğitim hayatınızda karşılaşacağınız sınavların e, daha başlangıcı, çok daha çok küçük bir şey. E, ellerinden gelenin en iyisini yapıp ondan sonra rahat olmalarını tavsiye ederim. Ve ben şu anda dönüp baktığımda bu sınav aslında e, boşuna stres olduğumu, boşuna ağladığımı e, ve aslında çok daha kolay yapılabilecek bir şey olduğunu fark ediyorum.